D J Karizma, Yiğithan Elmas, Gülüşüyeter. Gülüşüyeter dedim ben de şimdi çok uzakta. Fazla da olsa alkolüyüm. Serin serin eser rüzgar dolmaz asla senin yeri. Desem bile gelme bana, vazgeçtim ben anılarla sen olamaz. Gülüşlerine ay kıskanır öyle güzel gülme kadın. Saç tellerim omzuma düşer, keşke benle kalsaydın. Yaşamı unuttum sensiz şimdi dilim döner tek seninle. Kara çizer siler sonra tekrar saram dilim kalbe. Uğruna feda ettim gönlüm geride kaldı sol yanım. Sığınağım sensin kadın, sanki kalbim benimledir. Dar ağacı olsa gönlüm ömrüm boyu yanabilir. Dualarımla buldum aşkı ihanetle nasıl sileyim? Gözyaşıma sebep olan tuzlu kara bulutlar. Siyah beyaz gökkuşağı gibiydi oysa umutlar. Unutmadım, özlüyorum küsüp küsüp somurtmanı. Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı. Çıkalım yıldızlara senle, sen al yanına uçurtmanı. Tenhalarla kaybettim senle olan umutlarımı. Mesket eyledim bana o senle olan sokakları. Bir aşağı bir yukarı, evli mutlu bir yuvayı. Hayalimden söküp aldın kadın yüzün gülmesin. Çift kaleli bir maçtı sanki aşka düşen kaybeder. Kırmızı kartı gösterdim ve karttan aşağı ittiler. Ben istemedim böyle olsun, her yer oldu cehennem. İçim doldu mahşer yeri, ateş saçar gözümden. Söylemiştim bu sözleri, söyledim kaçıydı. Bana bakınca hep gülerdi güllerin o en derini. Gönül koydu hatun bana, kırarım o kollarına. Gönül koydu hatun bana, sarılırım kollarına. İhtiyaç kadın gelme kadın, ihtiyacım çok sana. Karizma. D J Karizma.